Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Bugün tercihlerle ilgili bilgilendirmeye devam ediyoruz gençler. Öncelikli videomuz Y K S sonuç belgesini ne şekilde kullanacağız? Tercihlerde puanı mı kullanacağız? Sıralamayı mı kullanacağız? Evet gençler, kesinlikle unutmuyorsunuz. Tercihlerde sıralamayı kullanacağız. İster T Y T olsun, ister A Y T olsun. Değişmiyor. Kesinlikle sıralama. Üzerine bastıra bastıra söylüyorum. Evet. Şurada bir öğrencim var gençler. Şöyle teker teker bakalım. Bakın gençler, üst kısımda şöyle iyice yaklaştırayım ki görün iyice. Üst kısımda gençler netlerimiz var. Şurada bakın. Şurada net kısmı. A Y T'ye girmişseniz A Y T zaten netleri var. Eğer yabancı dil Y D T'ye girmişseniz de şurada Y D T ile ilgili zaten netleri görmüş oluyorsunuz. Hemen bir alt kısma geçiyorum gençler. Okul ve orta öğretim başarı puan bilgileri diyor. Bakın diploma notu şurada beş yüzlük sisteme dönüştürülmüş. Şurada okul kodu, okul türü ve alan kodu var. Gençler alan koduna dikkat ediyorsunuz. Az sonra zaten bir sonuç belgesi daha göstereceğim. Meslek lisesi öğrencimin sonucu. Ve burada gençler alan kodu ek yerleştirme puanını veren bölümleri bulabilmeniz için zaten tercih kılavuzu açıklanacak hafta içi. Normalde daha önce açıklanıyordu. Sınav açıklanmadan önce açıklanıyordu. Fakat bu sene Ö S Y M farklı bir şey yaptı. Sınav açıklandıktan sonra ne oluyor? Gençler açıklanıyor. Şimdi bakalım. Alan kodunu kılavuzdan bakarak hangi bölümlere ek puanınız geliyor, oradan ne yapıyorsunuz? Bakıyorsunuz gençler. Hemen bir alt kısma iniyorum gençler. iki bin yirmi bir T Y T dönüştürülmüşü iki yüz seksen iki. iki bin yirmi iki T Y T puanı da gençler dört yüz yetmiş üç. En yüksek puan dört yüz yetmiş üç olduğu için şurada hemen gençler görüyorsunuz. Burada da ne yapmış gençler? dört yüz yetmiş üç puan Ö S Y M kullanmış. Eğer iki bin yirmi bir daha yüksek olmuş olsaydı ne yapacaktı? Onu kullanacaktı. Parantez açıyorum. Bu sene bu uygulama son gençler. Normalde uygulama şu şekildeydi. Ö S Y M ham puan olarak iki yüz ve üzerine ne yapıyordu? iki yıl ne yap kullanabiliyordu gençler. Ama bu sene artık o uygulama son buldu. Gelecek sene kullanmayacaksınız. Evet, bir alt kısma geçelim gençler. Biraz daha yaklaştıralım. Gençler şurada ham puanlar var. Ham puan kesinlikle tercihte kullanılmaz. Siz tercihte neyi kullanacaksınız? Yerleştirme, puan ve başarı sıralamalarını kullanacaksınız. Yine söylüyorum, sıralamayı kullanıyorsunuz. Evet, bu öğrenciye baktığımız zaman gençler sayısalda ham sıralama yedi yüz otuz altı. Bakın ilk binin içerisine girmiş. Fakat Okul puanı ne yapmış? Geri atmış gençler. bin yüz yirmi bir atmış. Evet gençler, buradan da dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfa geçen öğrencileri uyarıyorum. Lütfen okul puanınızı yükseltmeye bakın. Yazılılarınıza çalışın gençler. Ne şekilde geri attığını çok rahat bir şekilde burada görebiliyoruz. Evet, yerleştirme puanını kullanabilecekler. Şuradan göstereyim hemen gençler. Bu da meslek lisesi öğrencimin sonucu gençler. Şöyle baktığımız zaman bakın yerleştirme puanı olarak normal dokuz yüz otuz bin sıralama elde etmiş ama ek puan ne yapmış gençler? yedi yüz kırk altıya yükseltmiş gençler. Ve burada da yerleştirme puanını kullanacaksınız. Neye göre? Alan koduna göre kılavuza bakacaksınız. Kılavuzda hangi bölümlerden ek puan alabiliyorsunuz? Ek puan aldığınız bölümlerde bu ek puanlı yerleştirme sıralamasına göre yapıyorsunuz. Evet gençler, umarım faydalı bir video olmuştur. Tercihle ilgili videolar zaten gelmeye devam edecek gençler. Aklınıza takılan sorular varsa, bazı şeyler varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Birebir mesaj da atabilirsiniz. Müsait oldukça ben o mesajlarınıza cevap vermeye çalışacağım gençler. Evet, doğru hedeflere emin adımlarla buluşmak üzere gençler. Hoşça kalın.